Gönül dostlarım, İzmir'deki bahçedeki evden hepinize selam olsun, saygı olsun, sevgiler gitsin. Hayırlı cumalar, hayırlı cumalar olsun. Hepinize hayırlı sabahlar, sabahın nurundan, şerefinden, Allah'ımın merhametinden, seher vaktinden, şöyle fisil fisil esintiden, nar ağacının çiçeklerinden hepinize kucak dolusu böyle yürekten sevgiler gitsin. Şifa olsun inşallah. Şöyle gökyüzüne bakıyoruz. Gökyüzü karanlık görünüyor şu anda. Lakin nar çiçekleri süper görünüyor. Kahvaltıda izleyeceksiniz beni. Kahvaltınız bal olsun, şeker olsun, size şifa olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar gönül dostlarım, sevgili, değerli YouTube ailem, bizimkiler bizim aile. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık, bir sorun yok bizim ailenin içinde. Sadece Döndü abla hasta. İnşallah ağrıları, sancıları ilk günküne nazaran birazcık dindi, hafifledi. İnşallah tedavisi olacaktır. Dertleri veren Allah'ım derman da verecektir diye düşünüyoruz gönül dostlarım. Sizlerin duası, sevenlerimizin duası, bizlerin duası Döndü ablaya inşallah şifa olsun. Rabbim tez zamanda kalıcı olarak şifa versin diyoruz. Arkadaşlar bahçedeki evdeyiz. Bugün neler yapacağız? Bugün yazdan, geçen seneden bizim bir kabağımız vardı. Çok büyüktü. Hatta köyden buraya getirirken ben kaldıramadım. Ben az buçuk şeyi kaldırırım. Çok ağırdı. Yani benim tahminime göre 40 kilo var. Ama Şahin'in tahminine göre o diyor 30-35 kilo gibi, bilmiyorum. Ben kaldıramadım. İstanbul'dan kargomuz geldi. Sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden Döndü Demir. Buradan selam olsun. Döndü Demir'in bize göndermiş olduğu kargo paketini açalım.
Elbise. Döndü Demir'e buradan çok çok teşekkür ederiz. Polen bebeğe gelen hediye. Şurası şöyle el örgüsü, el emeği göz nuru diyebilirim. Elbisenin arkası çok güzel arkadaşlar. Eline koluna kesesine bereket versin. Eline koluna sağlık, yüreğine sağlık. Düşünmesi yeter. Güzel şık bir elbise. Etek boyunu kıvırmamış. Onu bize bırakmış. Öyle yazmıştı, yazışmıştık Instagram'dan arkadaşlar. Döndü Demir'le. Şimdi paketin içinden bir tane not çıktı. Onu herkesin içinde okumayayım dedim. Belki de okumamam gerekiyordur şimdi ne yazdığını bilmediğim için. Bakacağım, okuyacağım. Döndü Demir'e buradan selam, sevgi, saygı gönderiyor. Polen bebeğe Döndü Demir'in gönderdiği paketi açtıktan sonra bir paket daha var. Bunu açmayacağım. Bu Özlem'e geldi. Ev hediyesi olarak geldi. Kendisi açsın. Yeter teyze geliyor. Yeter teyzeyle biraz heya diyelim. Geliyorum Yeter teyze. Arkadaşlar gün içinde görüşürüz.
Bunlar benim Gültepe'ye su ettiler. Her gün geldiler. Allah işlerini güçlerini rast getirsin.
Abi.
İnsan olan insanı unutmaz.
Evet.
Ha. Nereye gidersen git insanlık unutulmaz. Tabii ki insan olanı. İnsanlar şimdi insanda komşuluk kalmadı artık. Hepsi öldü. Kimse kimseyi tanımıyor, görmüyor, bilmiyor. Yok. Kızlar ne yapıyor? İyi mi Şahin?
İyi iyi. Sağlığına duacılar iyi.
Torun iyi şükür.
İyi maşallah iyi.
Maşallah. Damat asker mi?
Damat geldi askerliği bitirdi.
Geldi.
Bir ay yaptı zaten o paralı gitti.
Bir ay, ha paralı.
He. Bir ay.
Çok şükür, çok şükür.
He.
Hadi gözümüz aydın.
Resul abim de geldi. Önce çay içtik, sohbet, muhabbet, şimdi de kahve içeceğiz.
Heh. Doğru yani her gün ömrümüzden ömür gidiyor.
Bir gün daha yaklaştık.
Öyle değil mi? Ömrümüzden ömür gidiyor her gün.
Şeye,
Zahmet etmişsin vallahi ya.
akıbete biraz daha yaklaştık ha.
Aman Ülkerim, sana zahmet ettim Ülkerim.
Zahmet yok, Yeter abla.
Kurban olurum ben sana
Hangi biri? Mesela bunlar
Fark etmez bir bardak ya.
Ülker. Sen benim her şeyimsin. Siz benim başımın tacısınız Ülkerim. Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız. Allah size eksik etmesin.
Hı.
üçü bir aradaymış.
Ya olsun hangisi olsun.
Hay hay, şekerli içiyorsun ya sen.
Ha. Tamam.
Ben bilmediğim için yani.
Hmm.
Ben bilmem eşim bilir deşen. <laughs>
<laughs>
Evet.
Ben bilmem eşim bilir.
Sandalye oturalım.
Tamam, ben orada oturacağım.
Çok sağ ol Ülkerim.
Mesele de değil.
Ne ettiniz de geldiniz Yeter teyzem, Resul abi. Sabah sabah içimizi açtınız, iyi geldi. Eski komşular, eski dostluklar, sohbet, muhabbet bize iyi geldi ya. Sağ olun, Allah razı olsun.
Yeter teyzelerden önce geldik biz bura. Sonra Yeter ablalar emekli olmuş gelmiş. Bir tanıştık, hiç bırakmadık birbirimize.
Ha.
Hep geldik gittik. Yusuf dede.
O benim kızım gibi. Allah razı olsun. Her şeyim de başımda.
Ha.
Ülker'de, Şahin Bey'de. Allah bin kere razı olsun. Bu iki üç gün gelmeseydi beyim diyordu ki Ülker bacı niye gelmiyor bize?
Ha, istiyorlardı. Hemen işi gücü o bir görünür gelirdim oraya. Severlerdi. Yani şöyle bir sıcaklık bulduk ya, bir şeyimiz eksik olsa diyelim ki bir şeye ihtiyacımız var. Bardağımızı alıp Yeter teyzeye koşuyorum. Hayır.
Ülker bana bir çiçek vermişti ya sarı.
Ha.
Bir oldu maşallah, bir gör nasıl açtı, nasıl açtı. Gelip gidiyorum sarılıyorum, Ülker'im burada yaşıyor diyorum.
Ya.
Bak Ülker yanımda diyorum. <laughs> Emine de diyor anne gören olsa gülecek bu
<laughs>
Domatesleri şeye mi götüreceksin?
çiçeği Ülker diye seviyor.
Kütahya'ya mı götüreceksin?
<laughs>
Domatesleri şeye mi götürüyorsun?
Evet.
Ha.
Evet Resul abi.
Lazımsa vereyim.
Vallahi lazım da bakabileceğim bilsem.
Alca, hakikat vereyim dediydim, sözünü verdiydim gözün yönten.
O da de.
İstiyorsan vereyim.
Dikersin 3 tane Resul abi oraya.
Bir 10 tane 10 kök dedik.
Gene gelip gittikçe mangal yakarken kopar dalından yesin yani.
Ha.
Heh, vereyim.
Yapabilir miyim? Bilmiyorum.
Siz ektiniz mi bahçeye bir şeyler Yeter ablam?
Yok yok su yok Ülker, bizim kuyuda su yok. Kuyu var ama su yok.
Hı.
Kuyu temizlenmek istiyor.
Temizlenmezse de gözenekler dıkanı veriyor bu şey.
He. He, gözenekler açılacak.
Ayça iyi mi? Mutlu mu? Ayça mutlu mu?
Ayça mutlu bir ay izine geldi işte. Bugün annesiyle Kemeraltı'na gittiler.
Ha, gitsinler, gitsinler.
Babaanne ne istiyor, ne halim sana? Kızım ben bir şey istemiyorum, git dedim. Benim her şeyim var annem, ne yapacağım? Allah razı olsun. Allah herkese versin ya Rabbi.
Amin.
Olmayanlara.
Ne var yok? Mahallede ölen kalan var mı? Yok ha mahallede.
Vallahi hiç kimse yok. Kimse kimseyi görmüyor. Ben de düştüm 15 gün önce, hiçbir yere çıkmıyorum. Ayağım şiş, sağlam ayağım çok ağrıyor. Sıvısı bitmiş, kireçleme diyor doktor. Ameliyat da olmuyor. Ameliyatın faydası yok ki, ne olacak olsa da.
Neden düştün Yeter teyze?
Ülker yürüyordum, arkadan tansiyonum herhalde yükselmiş. Sanki biri vurdu, yüzü kuyruğu düştüm. Buram böyle sıyrıldı. Cam buramı kesti.
Gözlüğün camı.
Evet, bu gözüm darba görmüş. Evvel gün özele götürdü Hamza beni. Dedi teyze sen darba görmüşsün. Ben unuttum. Hamza dedi ki hayır doktor bey evet. 15 gün önce babaannem düştü. Gözlük buraya yardı. Gözü de arıza gördü dedi.
Hmm. Neye düştün sen?
Vallahi dedi. Bizim kapının önünde dışarı çıkıyordum.
Kim kaldırdı?
Hamza evdeydi.
Hmm.
Bağırınca hemen o geldi, koştu, böyle kanlar akıyor suratımdan. Babaannem ne oldu? Düştüm oğlum dedim. Herhalde tansiyonum yükseldi. Al getirdim, elemle gitti aldı geldi. Buz koydular. Şükür şişimiz çekildi işte. Gittik 14 milyon gözlük aldım. Bu gözlük değişecek artık.
Ha, değişecek.
Evet, bu değişecek ülke.
Ha.
Zaten sigorta vermiyor buna. Hep ben parayla alıyorum. Çok ağır numaralı.
Niye vermez Resul abi sigorta?
Numaralı gözlük ya, vermiyor doktor.
Ülke 3 yılda bir gözlük hakkı var herhalde, öyle oluyor. 3 yılda olmadıysa. Bir de zaten senin seçtiği gözlüğü tamamını vermiyor yani.
Ama vermiyor, vermiyor Şahin Bey.
Hani
Doğru, vermiyor.
%20'sini mi ne ödüyor herhalde yani. Bildiğim kadarıyla.
Şimdi biz akşam sabah köve gideceğiz Yeter teyze. İstediğin bir şey var mı bizden?
Nereye?
Köve köve Kütahya.
Ha, canın sağlığı. Allah işinizi rast getirsin, dualarım hep sizde.
Amin.
Siz sağ olun, her şey bana o yetiyor. Allah razı olsun.
Sağ ol. Varsa hani istediğin bir şey oralardan.
Yok canın sağlığı.
Hani ülken gelmiyor, göremiyor. Ne deme artık köve gidiyorum. Gelirim yine gelirim yani.
Evet, evet. Bayrama oradasınız herhalde ülke.
Hiç bilmiyorsun, onu daha düşünmedik.
Belli değil, değil mi?
He. Özlemler tayinli gidiyor işte, onlar taşınacak benim küçük kız.
Nereye gidiyor?
Kütahya tarafına gidiyor, Şaphane'ye.
Ay kıyamam.
Tayin çıktı eşine.
He.
Gidiyor artık Yeter abla.
Ne yapsın, ekmek davası. Fatma'nın damatı da. Daha Konya'ya gittiler. Ne yapsın?
Ha.
İşi nerede, oraya gidecek ülke.
Tabii nerede?
Öyle ekmek parası bu, kolay değil yani.
Hı. Doğduğun yer değil, doyduğun yer.
Doğru, eline sağlık kuzum, öpüşler inşallah. Allah razı olsun ülkerim, Allah işi rast getirsin.
Amin. Amin. Ali kardeş ne yapıyor?
Vallahi Ali işte, 3 ömür çalışıyor. Emine ile Ayça Kemeraltı'na gitti.
İyi, gitsin.
Ben de geldim şuraya kadar bakayım dedim, araba oradaysa gideyim, ülkeri görüm, içim rahat etsin.
Tamam.
Geçen de geldik de sen hastaydın, yatıyordun.
Geçen de geldim, yatıyordun, hastaydın.
Ha, evet Yeter abla, Allah razı olsun.
Girmedim. Bu güneş, rüzgar insana dokunuyor biliyor musun?
Dokunuyor mu? Resul abi güneşte oturuyor.
Buranın güneşte oturuyor, onu diyorum ben. Çarpıyor insanın kafasını.
Ben seviyorum güneşi.
Allah Allah.
Seviyormuş o.
<laughs>
<laughs>
Alışkınsa hani olmaz, vurmaz.
Ha, tabii.
Alışkınlığa bağlı.
Tavuk var mı sizde Yeter abla?
Yok yok, tavuk mavuk yok. Hamza, Ali hepsini sattı.
Köpek var.
Ha, hiçbir şey. Bir tane köpeğimiz var, o da bağlı.
Hatırlıyor musun Yeter abla? Benim boğazıma balık kılçığı battı. Bilemedi doktorlar bir hafta. Ben artık böyle çok kötüydüm, anlatılmaz. Neyse en sonunda buldular, endoskopiyle onu çıkardılar. Kurtuldum diye kurban keselim dedik. Bunlar kurbana bir koç hazırlıyormuş. Koç 2 yaşında, çok büyük. O kadar tehlikeli bir şey geçirdim ya. Onu aldık da kurban kesmiştik.
<laughs>
Ama sen de başına gelmeyen kalmamış ya.
Kalmadı.
Ya Allah Allah.
<laughs> Başıma gelmeyen
Vallahi ne de
Ne
kalmadı.
olmayacak şeyler var.
Nerede o şeyler?
He.
Yıldırım düşer bize düşüyor.
<laughs> Ha.
<laughs> Balıktan iğne çıkar, ülkere çıkar.
Ya Allah Allah. Şöyle bak ya.
Tır benzinliğe dalıyor, bize geliyor. Yani böyle <laughs>
Ha.
Tesadüfün yine dereye gidiyorlar.
He.
Ya, ya.
Kurbanı o zaman bunlar kesecekmiş. Kocaman koç. Yusuf dedi illa bunu ver. Ben çok büyük tel katlattım dedim. Bana vermişti koca bir koç böyle. Kesmiştik adak olarak.
Allah Allah. Dedim baktım öyle Allah duymamıştım ben.
Hmm.
Ha.
Çok şükür verdiğimiz sadakalardan bir şeyler Allah koruyor bizleri.
Ha, sadaka ömrü uzatır derler ya.
Allah verdiklerini karşı getiriyor onları.
Amin. Getirsin zaten.
Ülkerde, Şahin Bey'de habire veriyorlar. Allah veren ellerden etsin.
Amin.
O işte de çekmediğiniz kalmadı, hayatta da çekmediğiniz kalmadı değil mi ya?
Aynen Resul abi gerçekten yani.
Ha? Ha. Herkes bir yerlere geliyor da hiçbir gelinen yer bedel ödemeden gelinmiyor.
Nasıl geliyor?
Kesinlikle Resul abi.
Yani o zaman diyecek bir yere gelmek istiyorsan bedel ödemeye hazır olacaksın değil mi?
Tabii. Bu öten neresi abi sence?
Vallahi bu saksan gibi geldi bana. İşte saksan. Şu işte saksan işte.
Ya
İsmi de yağmıyor.
Sen değil mi? Saksan değil mi?
buraya yok.
Sen ne dersiniz bunun adına? Bu alacalı kuşa, siyahlı beyaz.
Karga diyoruz biz.
Karga başka, bu saksan bu.
Ha?
Bu saksan. Bak karga baş, karga tam siyah olur.
Ya bak o da.
Karga diye saksan evet.
Saksan bu ya.
Nasıl ötüyor ya?
Ha. Karga bak öteki tarafa bu saksan bu karga siyah olur.
Bak.
Kuzgunlar öyle.
Evet, evet.
Misafirlerimiz gittiler, ayaklarına sağlık, sıra geldi bal kabağı kesmeye. Yılın en büyük dev bal kabağı diyebilirim. Hakikaten çok büyük.
20 kilodan fazla ülke.
Çok fazla kaldıramıyorum. 20 kilo olsa kaldırırım. Şimdi Allah'ın izniyle bugün onu keseceğiz. Konu komşu paylaşacağız. Dev kabağın cinsini bilmiyoruz. Tohumu Muğla'dan Hilal Hanım'dan gelmişti. Ha, destere şurada masanın üstünde yıkadım.
Tamam. Şöyle dursun bu.
Anca destereyle kesebiliriz. Elimi de destere kesti yine ya, ben de. İkide bir her yerimi kesiyorum.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar. Gerçekten dehşet, dehşet bir kabak.
Dilim dilim.
Şuradan başlayalım.
Çok büyük ya. Zaten Rabbim bize yol açıvermiş bak.
Evet.
Değil mi? Ama güzel.
Evet, yolu açık.
Güzel bir kabak. Keselim gari bunu ya.
Daha senesine kadar duracak ülke ama.
Şahin duracak maşallah, açıkta duruyor. Tarihi söyler misin?
Bugün 2 Mayıs 2025 arkadaşlar.
2 Mayıs.
2 Mayıs 2025.
Evet. 2 Mayıs'ta dev kabağımızı Allah'ın izniyle kesiyoruz.
Evet.
Çekirdeğinden ekseydik keşke.
Tut Ülker Hanım.
Geç kaldık mı? Kabak ekimi geç kaldı değil mi?
Geç kaldık Ülker Hanım.
Heh, bir çıkar. Çok güzel bir kabak ya. Allah'ım bunun nasıl bir maşallah.
Şurasını da alayım da ondan sonra.
Şahin bile kesmekte zorlanıyor.
Büyük Ülker Hanım. Heh. Evet arkadaşlar, şu kaliteye bakın. Şu ete bakın arkadaşlar. Tam abartısız söylüyorum.
Hii, bu kabak cinsi.
10 santim 10 santim kalınlık var. Bakın şöyle. Abartısız söylüyorum. Böyle bir lezzet yok.
Şurasına bak.
Şuna bakın. Bakabilirsin Ülker Hanım. Şuna bak, şunun kalitesine. Ülker Hanım yetiştirince böyle kalite yetiştiriyor işte.
Ben sadece tohumu toprağa atıyorum. Rabbim ol diyor, oluyor.
Komşumuz Resul abiye vereceğiz.
Bunu başka bir komşuya vereceğiz.
Ha, onu başka bir komşuya vereceğiz.
Buraya torbaya koyduk.
Böyle poşetliyoruz. Kurban hissesi gibi. Poşet poşet yettiği kadar dağıtacağız bunu yani.
Evet, komşularla yiyeceğiz. Tek başımıza yemeyeceğiz emme nasılmış Şahin Allah için.
Tabii. Tabii canım. Çok güzel ya vallahi.
Cins olarak.
Maşallah ya.
41 kere maşallah ya.
Hadi.
Dev kabak.
Ben zor kaldırdım. Belim acıdı, bilmiyorum. Dartmadım ama bir 25-30 kilo çok rahat.
Bunu tartmayı çok isterdim.
He.
İyi hadi.
Ya bunu Resul abi gitmeden verip gene.
Tamam. Tohumunu kaybetmememiz lazım. İnce kabuk, etli, kırmızı, dıkız olur. Sulu olmaz, çok lezzetli olur. Kestane gibi olur. O yüzden inşallah tohumunu kaybetmeyiz. Bu cins nasılsa çok güzel bir cinsmiş. Sarı çekirdek bak.
Evet evet, çok kalite.
Ha, şöyle hemen hemen 15 santim var derinliği.
He. Çok rahat, 10 santimden fazla.
İnşallah bu çekirdeklerini hemen ekelim.
Tamam.
Olur mu?
Olur olur.
Olur olur. Hadi bakalım hayırlısı.
Hadi bakalım.
Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Burada saksıları hemen bunu ekeyim.
He, ek ek, hemen ek.
Köyde yerleştiriveririz.
Hemen ek.
Tamam.
He. Şimdi Ülker Hanım böyle porsiyon porsiyon doğruyorum ben bunları. Tamam mı? Sonra şekerleyeceğim. Şekerledikten sonra akşam sabah bu sulanacak. Sulandıktan sonra da fırında düşük ateşte yavaş yavaş 2 saat 3 saat pişecek yani. Yumuşacık olacak yani.
Konu komşuya verdik.
Dağıttık, evet.
Şimdi de bunu pişireceğiz. Kalanı da biraz sonra pişirmek için dolaba koyabiliriz.
Tabii. Tabii. Tabii.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Hadi.
Kabak kesildi, doğrandı, şekerlendi, güzelce fırına sürüldü ve pişti. Güzel oldu. Büyük bir tepsi pişirdik. Gene bunu da eşle, dostla, komşularla, çocuklarla yiyeceğiz. Çocuklar geldi, Şahin açık hava ocak başına geçti. Bugün dolu dolu bir gün.
Evet.
Sabahtan misafirler.
Sabahtan evet. Maşallah bereketli geçiyoruz ya.
Ha? Kevser diyor ki bir paketini biz yiyeceğiz, bir paketini kediler yiyecek diyor.
Bunu mu?
Ha?
Tamam.
Tabii işte bekliyorlar. Aha.
Hazırlığa bekliyorlar.
Aha bekliyorlar.
Oğlum size pişirmeyeceğim, çiğ vermeyeceğim.
Çiğ vermeyin diyor Kevser. Çiğ verme anne baba dedi.
Evet, çiğ çok kedilere zararlıymış.
Ha.
Çay kaynıyor mu?
He, onu da açacağım şimdi bir kere.
Ha, iyi. Cibala ne diyor?
Tut topluyorlar.
Toplasınlar Dudu. Bol bol yesin.
Hadi bağla.
Toplan toplan cibala. Bol bol toplan. Yiyin kuzum. Önce ektiğimiz kabaklar çiçek açtı. Kabak dökmeye başladı işte bak. Şöyle güzel güzel. Boş çiçek daha çok ama olsun. Biraz daha bunların boğazı dolmak istiyor. Toprakla. Sonradan ektiklerim de boğazı dolacak. Şöyle çapalayayım, boğazlarını doldurayım da güzelce sulayalım. Kabak, salatalık, bostan. Bunların boğazını doldurmazsan olmuyor bunlar. Şöyle dolduralım.
Geliyorum ben.
Hı, tamam. Şöyle. Suyu şuraya açacağız. Göllenecek bak, gölleniyor. İyice su doldu bak ende.
Kabak su seviyor o zaman.
Kabak suyu sever. Heh. O taşıyor zaten bak.
Domates mi?
Taşar o. Bura göllendi mi taşar, alt tarafa geçer su.
Kaç güne bir su vereceğiz ama?
Susadım versiniz. Bak oradan yardı bak, görüyor musun?
Ha şuradan.
Kabaklar dökmüş. Bir hafta sonra yersiniz. Hı.
O da pırasa.
Burası mı?
Fidanı o. Onu dikeceğiz, pırasa olacak. O sık ya, sökeceğiz onu, seyredeceğiz. Bak oradan yardı gölleniyor. Göllensin. Heh.
Hiç bu tarafa vur. Aşağıya vurmama gerek yok yani.
Hiç vurmana gerek yok. Böyle dolasıya kadar su. İyice dolasıya bak doluyor. Buraya kadar doluyor.
Buraya kadar geldim ha.
Hı hı. Heh. Tabii nereden bileceksin bizim bahçenin huyunu? Sen bilmezsin daha.
Öyle.
Bilmezsin bir de böyle ha, öğreniyorsun tabii, sağ ol.
Öğreniyoruz böyle.
Böyle tazikli suyla sulamadığın için.
Hı hı.
Bu her yeri söküyor bak, söküyor. Bak ne yaptı, söküyor toprağı bile.
Taşı söktü ya taşı.
Taşı söktü, tazikli. 104 metreden çıkıyor bu.
Maşallah.
Bak şimdi ne oldu? İki tarafta göllendi.
Hı. Bayağı da geliyor.
Heh. Geliyoruz. Şimdi sen Şahin dinamayı kapatıver.
Ben kapatayım.
Hı, kapat.
10 numara anladım onu.
Hı, tamam, böyle yapıyorsun, suluyorsun. Tamam.
Kapatıp bırakıyorum ben kendi kendime.
Kapatıp bırakıyorum. Akşam akşam değerli eşimle semaver çayı hazırlama ve keyif yapma diyeyim.
Evet. <laughs>
Kuzucuklar da var.
Çocuklar ne de bilmiyorum.
Kuzucuklar da evde şimdi geliyorlar kuzucuklar.
Evet.
Gece gece. İşte bugün günümüz dolu dolu geçti mi? Geçti. Kevser.
Yoruldu çayı.
İç iç. İyi gider usta. Bugün dolu dolu bir gün geçirdik sevgili arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Gönül dostlarım, değerli YouTube ailem, videoya beğeni atmayı unutmayın. Akşamın seherinden diyeyim, akşamın bereketinden hepinize hayırlı geceler olsun, hayırlı akşamlar olsun. Gecenin de sabahında inşallah Rabbim bizi uyanmaya, kalkmaya nasip kısmet etsin, uyandırsın. Bizim kediler onu yedi, bunu yedi.
Full doydular, yatıyorlar galiba.
Full doydular. Artık şöyle istirahata çekildiler.
İstirahata çekiliyor bu.
Yattılar. Bu da güzel bir şey, iyi oldu. Biz de akşam sabah köye gideceğiz. Gitmeden önce dedik kuzularla yine birlikte olalım inşallah diye. Böyle arkadaşlar işte. Geldin mi kızım?
Geldim anne.
Metin nerede?
Geliyor.
Hı, gelsin kızım gelsin. Güzel yanıyor. Şura oturalım. Çekirdek getir veren mi Kevser?
Var mı annem?
Şahin çekirdek var mı? Varsa getir. İç kay kızım iç. İç çayını.
Biz köydeyken gay kabakları sulayın diye Metin'e öğretiverdim.
Ha, evet öğrenmiş.
Şöyle sulamayı biliyor da sen de biliyorsun ama hortumu direkt tuttuğunda söküyor. Onu bilmez.
Ha, yavaş yavaş.
Söke ata.
Aynen.
Yavaş yavaş değil. Kenara dışarı.
Şey yani hani uzağa koyacak, tam köküne koymayacak.
Ha ha aynen aynen. Ağaçlar da öyle diyor kızım. Söküyor atıyor.
Ha,
Her şeyi söküyor atıyor.
öğrenmiş. İzmir'in en iyi kabak sulayıcısı benim.
Hı. Dökmüş kabaklar da böyle şey gibi gibi. Nasıl diyeyim sana, kalem gibi gibi.
Şey, su kabağı.
İnşallah.
Aman
Yemek.
aş kabağı.
Aç kabağı, bugün kestiğimiz kabağı da götür. Çok güzel.
Birazını alayım anne. Çok alamam.
İstediğin kadar al, kalanı kalsın.